Selamlar dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Contractville oyununun ikinci bölümündeyiz. Videoya geçmeden önce bir beğeninizi ve destek için bir yorumunuzu alırım. Yeni bir görev aldık biz. Görev şu şekilde. Arkadaş diyor ki kızım uzaktayken doğum günü sürprizi yapmak istiyorum. Artık o çocuk odası için çok büyüdü. Odasını yeniden inşa eder misiniz lütfen diyor. Biz de tabii ki efendim neden olmasın diyoruz. Hırdavatçı'nda biz boya kovası ve yer karosu paketini aldık. Şimdi buradan bana Tugay'cığım söyleyecek, ben de alacağım. Şimdi ne lazım kanka?
Tek kişilik yatak.
Yatak odası. Şimdi bizden ne istiyor? Yanında lüks puanı yazıyor mu?
Bir.
Tamam, bir puan da tek kişilik. Aynı şey nasılsa şundan bir tane sepete ekle. Tamam. Başka?
Makyaj masası.
Makyaj masası. Şu olsun be. Onun da şöyle menekşesi var mı menekşesi? Sakız. Baz. Leyla. Menekşe hangi renk ya? Buradaymış. Tamam.
Poster.
Ne?
Poster.
İki tane mi istiyorsun ben?
Bir.
Bir. Şunu aldık. Tamam.
Bir tane gitar al.
Gitar.
Gitarla biz almayız ya.
750 dolar. Aldık.
Puf koltuk lüks puanı 2.
Lüks puanı 2 puf olduk değil mi? Olsun. Biz bunun parasını onlardan alırız nasıl ya. Bunlar ne şeyler?
Komodin iki tane.
Başka?
Lüks puanı bir.
Komodin diye. Tamam. Lüks puanı 1 değil mi?
Komodin. Evet.
Lüks puanı bir şunu.
Puf iki tane alacağım.
Pufu da mı 2 tane alacağım?
Yok. Komodin iki tane.
Evet. Komodin 2 tane. Onu da menekşe alalım. İçeri menekşeyi boğalım. Başka?
Çift pencere panjuru lüks puanı 2.
Çift pencere panjuru lüks puanı 2. Tek pencere, çift pencere. Aha, şundan bir tane. Onu da menekşe, hadi bakalım.
Küçük gardırop lüks puanı 2.
Küçük gardırop lüks puanı 2. Küçük gardırop uş, yapar alalım. Bunu da menekşe ver. Evet.
Büyük halı bir tane. Bir tane de yuvarlak halı alacağım.
Büyük halı, büyük halı şu olsun. Onu da alalım. Sepette 10 tane ürünümüz var. 2000 hepsini satın aldım. Nakitle satın aldım yani, ne yapalım? Evet. Tamam. Şimdi bunları hepsini arabaya nasıl sığdıracağız, hadi bakalım. Kanka tek tek almana gerek yok. Şöyle yapabiliyorsun. Shift'e basarsam envanter dolu.
Hı.
Buradan bunu koyabiliriz. Heh, başka almıyor kanka bu. Sen üstüne atla. Hadi gidelim. Ev neredeydi ya? Ev... Rota bul. Çok güzel bak. Rota bulu koymaları güzel olmuş. Bunları götüreceğiz. Sonra bir tur daha geleceğiz.
Bunu aldım.
Abi sen yolu mu uzattın?
Bana rota bul deyince orayı gösterdim. O yüzden gittim kanka.
Önce yanlış gitti. Yine solda kaldı.
Şuradan girelim şimdi. Hadi bakalım.
Bak çitten gir, çitten gir.
Amca merhaba. Amca güle güle. Heh. Kartımı bıraktım geçe şöyle arabadan attım. <laughs> Ne kadar saçma bak hala orayı gösteriyor. Ev şurada ama. Ev şurası ama. Bize arka taraftan şey gösteriyor. Evet ev şurası. Böyle shift'e basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar envanterdekini direkt bu tarafa taşıyabiliyorsunuz. Orada ne var ne yoksa. Tamam, geri kalan da alırız ya şeylerini. Şu işi bir halledelim. Şimdi öncelikle ne diyor? Bunlar galiba komple satılacak. Bunları bir paket diyelim. Aşağı.
Bu ne lan?
Onlar kedi şey herhalde ya da havalandırma havalandırma olur arasında değil. Şimdi buranın parkelerini kıracağız. Galiba. Heh, öncelikle şuradan balyozumuzu alıyoruz. Tamam, şimdi bunları bir dışarı taşıyalım. Acaba bunları da shift yaparak şey yapabiliyoruz mu? Buraya koyabiliyoruz mu? Koyamıyoruz. İlla tek tek.
Arabayı stop et, arabayı stop et, yakıt yakıyor.
Haydi. He lan yakıt yakıyor lan.
Ne ya tek tek?
Bunun var mı acaba bir yolu? Direkt satma yok mu lan bunlar? Yok. Direkt çöpe mi atsak acaba?
Ya şuraya bir ya.
İyi bari uzağa atabiliyormuşuz. Başka bir şey kaldı mı kalmadı. Şimdi burayı boyayacağız. Ben boyayayım, sen yer karalarını düşür kanka istersen. Aa, direkt büyüdü değil mi? Çok iyi. İyi bari ya. Ben bunu böyle azar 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 arttırır falan zannediyorum. Direkt duvar boyayacak kıvama geldik boyaya bir tane şey verince.
Yetecek mi bu boya buraya? Yani batmışlıkta ve fakirlikten gelip o da böyle ki çalışmış azmine bak hani.
Hı.
Hiç mola vermeden, bir yemek memek yemeden, <laughs> uyumadan iş alıp çalışıyoruz sürekli. Ya işte çiftçilik de biraz kurtarmak dedik ama mafyaya mı denk geldik? Dedeğin ahı mı tuttu? <laughs> Ben çözemedim o işte nasıl <laughs> şey olduğumuzu.
Çekemediler, çekemediler.
Ne güzel. Yani yaklaşık 10 tane falan tarlamız olmuştu galiba. Tamam. Bu bitti. Sen nesin mesela? Yuvarlak halı. Halıyı serelim götürelim. Şuraya şöyle halının birini koyalım. Yatağı şuraya bir yere koyarız. Sen nesin? Yatak. Şuraya koyarız ya. Bir tane kubu buraya sığar mı ki lan? Oğlum niye tam durmuyorsun ya? Bir tık üzdü beni. Tam düz koyulmuyor. 90 dereceyle. Bu neymiş lan? Hı. Duvardaki menekşeyle dolaptaki menekşenin hiç alakası yok. Yalnız oda var ya. <laughs> Ben bu odada kalsa 3 güne kafayı yerim. Her taraf menekşe.
Hı.
<laughs> Hiç kontrast yok odada. <laughs> Keşke karolara da menekşe alsaydık. Bu neymiş? Puf. Pufu da şöyle şuraya koyalım da. Tamam. Eksik olan malzememizi alıp gelelim. Şimdi şöyle yapalım. Kanka ben malzeme alıp gelip sen bunları buraya diz, araba yüklemesi kolay olsun. Onları satacağız. Oyun beklediğinden şey çalışıyor. Stabil çalışıyor. Yanlış tarafa mı dönmüyor? Ya şöyle gireyim. Hoppa. Ne oldu lan? Oradan gitme. Oradan gidersek o işler nanay. Bu ne? Halı olması lazım. Yok, halı değilmiş. Bunu da şuraya koyalım şöyle. Koyamadık. Diyor biz bunları böyle koyalım da ev kullanacak olan kendi şey yapsın. Tamam kanka, bütün eşyaları falan dizdik değil mi?
Abajur falan çalındı diyorlar.
Ablacığım mı çalındı diyor. Ya kim neyi çalmış ablacığım?
Tablo mu tablo mu çaldın?
Ya bunları buradan mı bırakacağız acaba? İçeriden mi bırakacağız?
Evet.
Allah senin olsun al.
Boyamızı ver.
Al senin olsun. Hala ne diyor? Abajur mabajur bunlar kanka içeri koyacağız. Al lan. Abajuru çalınmış. Senin abajuru.
Benim atacağım bana.
<laughs> Al. İnşallah abajur şunların. Al. Lan içinde de kırılır oraya düşene kadar. Abajurmuş.
<laughs>
Al. <laughs> Kargo. <laughs> Kargo.
Ne oluyor?
Kırılacak mı? Kırarız ama.
<laughs> Kırılacak yazmışsın.
İçinde kırılacak ürün var içinde. Kırarız. Siz merak etmeyin.
Evet gitti.
Tamam senin olsun. 20K para alıyoruz. Çok güzel. Hocam bir şey diyeyim mi? Gel gidelim arabayı değiştirek. Bakak da. <laughs> Ne olur 41.
Yık gitsin yık gitsin. Sür.
Arabaya zarar veririz belki diye şey yapıyorum. Şimdi haritayı bırakayım bakayım.
Ustalar gibi oldu.
Elektronik, ikinci el. Araba mağazası nerede? Araba dükkanı. Tamam. Bir gidelim bakalım. Bence kazandığımız ilk parayla arabamızı değiştirmeliyiz. Bunun yanında mıymış? Burası mıymış? Evet. Şöyle bir girelim bakalım. Güzel şimdi bir... Abi! <laughs> Taksi lazımdır abi. Bakalım ne kadarlar. 34 bin lira şu. Bunları geç, bunları geç, bunu geç. Bunu geç.
Şunu alalım.
Değil mi? Bizim ne kadarmış lan? 1800 dolarmış. Kanka onu getir şuraya koyalım. Arabamızı. Bizim arabamızı şuraya çekelim kaç lira verecek? Kanka şu panel.
6000.
Şu 34 bin lira kanka. Şu.
Alalım.
36 bagajı var. Şunun kaç bagajı var? 22 bagajı var. Bizimkinin kaç bagajı varmış? 6. Kanka direkt şunu alalım ya.
Bizimkini satar.
Ne kadar veriyor acaba bizimkini? Boyamızı al boyamızı. Arkadan boya yap. <laughs> Aa 1800 direkt satılıyor lan. Sat ulan. Para değil mi kazanılır? Plaka gir. Aras Bey. Plaka karakteri 4 ila 7 ile sınırlıdır. Heh. Arık TGY. Rengini ne yaptık hocam? Yeşil mi? Tamam. Satın alıyor.
Tamam. Kasayı da yeşil yapaydın lan.
Yapalım. Kasayı yeşil yapabiliriz mi ki? Bence tamam bu. Böyle.
Aldın mı satın?
Yok.
Al işte.
Sen kasayı yeşil yap deyince.
Olmuyormuş. Aha.
Araba. Atla lan. Ah şöyle ya. Aa deposu boş.
Boyaları unuttuk. Boyaları unuttuk.
Dur deposu boş. Şimdi götürüyoruz depoya. Benzin alayım şuradan.
Şunu sattık mı biz?
Atladık mı? Heh. Yakıt tipi.
Bunu sattık.
Şimdi benim elimdeki ne hocam? Dizel mi benzin mi?
Nereye gittin ya?
Benzinlikteyim la. Arabanın benzini yokmuş. Motor hala çalışıyor mu? Ne para gidiyor o. Güzel oldu. En azından daha fazla eşya taşıyabileceğiz ya.
Tamam öyle oldu.
Şimdi arabanın içine bir bakalım bakalım nasıl. Oo, aynısı. <laughs>
<laughs>
Sadece direksiyonu biraz sola koymuşlar. Şimdi bakalım. Maillerimiz var. Şunu hallettik mi? Yok. Bunu hallettik galiba. Şuna bakalım. Aynen direkt kabul ediyorum ya. Yaparız her türlü. Şimdi bir gidelim eve. Evi bir görelim yapacağımız işi. Ah güzel de gidiyor. Güzel de gidiyor.